Herkese merhaba, ben ortodonti uzmanı Doktor Çağlar Sakin. Bu videoda toplumumuzda çok sık, çok yaygın görülen alt çene geriliği, alt çene kısalığı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Alt çenenin üst çeneye göre daha kısa olması ya da daha geride olması iki tür sonuç doğuruyor. Birisi dişlerdeki sonuç, sağda gördüğünüz fotoğraftaki gibi. Bir diğeri de yüzümüzün genel görünümünde oluşturduğu sonuç. Dişlerdeki tablo şöyle oluyor. Üst dişler alt dişlerden daha önde ve daha fırlak görünüyor ve burada bir mesafe artışı oluyor. Günlük yaşantısına nasıl yansıyor çocukların ya da erişkinlerin? Bir defa ön dişlerle bir şeyi ısırmak, koparmak zorlaşabilir. Konuşmak, bazı sesleri çıkarmak zorlaşabilir. Dudakları kapatmak zorlaşabilir. Üst kesici dişler çok ileride, çok fırlak durduğu için. Ve tabii ki estetik olarak gülüş estetiğini olumsuz yönde etkileyebilir. İkinci olarak yüzümüze yansımasından bahsedeceğim. Gülüş estetiğinde yalnızca dişler mi önemlidir? Hayır. Günümüzde biliyoruz ki gülüş estetiği denen kavram oldukça geniş bir kavram. Hem dişleri ilgilendiriyor, hem diş etlerini ilgilendiriyor, hem dudaklarımızı, çene ucumuzu, burnumuzu ve yüzümüzün genel görünümünü de ilgilendiriyor. Gülüş estetiği denilen kavram. Bu açıdan bakacak olursak alt çenenin kısa olması, küçük olması ya da geride olması yüzümüzün profil görüntüsüne de yansır. Profil dediğimiz şey yüzümüze yandan baktığımızda gördüğümüz durumdur. Burun, dudaklar, çene ucu, hatta boyunu içerisine alan yumuşak doku profilinin estetik görünmesi ortodontide önemlidir. Biz dudakların ve çene ucunun aynı hat üzerinde, aynı düzlem üzerinde olmasını isteriz. Çünkü yapılan bilimsel araştırmalar bu pozisyonun daha estetik kabul edildiğini insanlar tarafından açığa çıkarmıştır. Alt çene geride ise alt dudak geridedir. Alt çene geride ise çene ucu geridedir. Alt dudak geride olduğunda üst dudakla kapanması zorlaşır. Çocuklar dudaklarını, ağızlarını kapatırken bu bölgedeki kaslar çok gerginleşir. Çene ucunda portakal kabuğu gibi böyle pürüzlü bir görüntü oluşur. Ağızdan nefes alma sıklaşır. Çünkü dudaklar kapatılmadığında ağız açık kalır ve burun solunumu yeterince yapılamaz, özellikle uyku sırasında.
Çene gerideyse, mandibula dediğimiz alt çene gerideyse hyoid kemik de geridedir ve solunum yolunun belli bir kısmı daralır ve nefes alma kapasitesi azalır. Bu da ilerleyen yaşlarımızda daha olumsuz durumlarla karşılaşmamıza neden olabilir. Yani yüzümüzün profil estetiği, yumuşak doku estetiği alt çenemiz gerideyken olumsuz etkilenir. Bununla birlikte konuşma fonksiyonları, yutkunma fonksiyonları, nefes alma fonksiyonları gibi fonksiyonlar da, bu fonksiyonlardaki bozulmalar da yaşam kalitemizi düşürürler. Alt çenenizin üst çenenizden geride olduğunu, küçük olduğunu, kısa olduğunu düşünüyorsanız muhakkak ve muhakkak bir ortodonti uzmanı olan diş hekimi ile görüşmeniz faydalı olacaktır. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım bazı bilgiler edinmişsinizdir. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.